Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Size bir şey anlatacağım. Gördüğünüz gibi şifremi falan bilmiyorum. Discord'da benim Discord vardı. Ve bir kişiye, arkadaşıma sunucu linkini atıyordum. Attım ve e-posta doğrula dedi. Ben doğrulamamıştım normalde ve e-postamı sallamıştım ve şifremi kaydetmemiştim ve unuttum. Çok güzel bir şekilde ve kaydol dedim, neyse kaydolamıyorum. Bu beni çok aşırı derecede üzdü ve arkadaşlarıma ulaşamayacağım. Bu videoyu arkadaşlarım izliyorsa yani gördünüz zaten. Giremiyorum. Artık Discord bitmiştir benim için. Sadece yayın çekebilirim. Yayın çekebilirim burada. YouTube'da öyle arkadaşlarım yayına gelir. Oradan oynarız falan. Yani çok üzüldüm. Neyse. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Arkadaşlar ben like falan istemiyorum bu videoya. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.